Dünya devinin süper yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray transferde bombayı patlatmaya hazırlanıyor. Yaz transfer sezonunda flash bir ismi kadrosuna katmak isteyen Sarı Kırmızılılar takıma kalite katacak yıldızlarla görüşmelerini sürdürüyor. Transferde büyük oynamayı hedefleyen Galatasaray'ın bu doğrultuda sessiz ama hummalı bir çalışma yürüttüğü biliniyor. İddialara göre Alman devi Bayern Münih'le yollarını ayıran yıldız savunmacı Jerome Boateng için Galatasaray, Milan ve Benfica transfer girişimlerine başladı. Alman basınında konuyla ilgili yer alan bir haberde Boateng Bayern Münih'ten ayrıldıktan sonra gözünü transfere çevirdi denildi. Aktarılan bilgilere göre Boateng'in şu anda güncel piyasa değeri 10 milyon euro ve yıldız stoperin transfer durumunu birçok takım yakından takip ediyor. Galatasaray, Milan ve Benfica gibi Avrupa futbolunun marka kulüpleri Boateng'in akıbetini yakından takip ediyor. Kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam 553 maça çıkan Jerome Boateng bu maçlarda 16 gol atıp 34 de asist yaparak takımlarına tam 50 gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde en çok Bayern Münih formasıyla sahalarda boy gösteren ünlü futbolcu en fazla golü de 10 kez ağları bulduğu Bayern Münih formasıyla kaydetti. Almanya milli takımında da 76 maçta boy gösteren Jerome Boateng bir de gol attı. Birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen 32 yaşındaki dünya yıldızının en verimli olduğu mevki ise defansın ortası. Bonservisine tüm zamanlarda 27 milyon euro ödenen Boateng son olarak 2011 yazında İngiliz devi Manchester City'den Bayern Münih'e tam 13,5 milyon euroluk bir bedelle transfer olmuştu. Alman basınına göre kariyerinin son transferini yapmak isteyen Boateng'in şartlarından biri de gittiği kulüple en az 3 yıllık sözleşme imzalamak. İşte 2022 model Galatasaray. Galatasaray'da seçim heyecanı yaşansa da Avrupa Kupaları nedeniyle erken başlayacak sezon adına transfer çalışmaları da hız kazanmış durumda. Galatasaray'ın geçmişte de sıkça olduğu gibi yine Romanya'nın önemli yetenekleriyle ilgilendiği belirtiliyor. Bu doğrultuda Galatasaray'ın birçok yıldız için devrede olduğu aktarılıyor. Gazete Spor Trilor'da yer alan habere göre Galatasaray Universitatea Craiova'nın 23 yaşındaki orta saha oyuncusu Alexandru Cicaldo'yu kadrosuna katmak istiyor. Cicaldo'yla daha önce İtalyan ekibi Sampdoria'da ilgilenmişti. Galatasaray'ın Sampdoria ile verdiği bir başka transfer yarışı ise Olimpiu Morutan konusunda. Galatasaray'ın Morutan'a ilgisi uzun süredir gündemde. Menajer Giovanni Becali de Galatasaray'ın Morutan konusunda bilgi almak adına kendisiyle görüştüğünü fakat yüksek bonservis talebi nedeniyle bu transferin zorlu olacağını ifade etmişti. Galatasaray'ın gündemindeki bir diğer isim de Slavia Prag'dan Nicolae Stanciu.
Ocak 2019'da 10 milyon euro bonservis bedeliyle El Ahly Cidde'ye transfer olan Rumen oyuncu, Temmuz 2019'da 4 milyon euro bonservis bedeliyle Slavia Prag'a transfer olarak Çekya'ya dönmüştü. Yıldız oyuncu bu sezon Slavia Prag forması altında 45 maça çıkarken takımına 16 gol 8 asistlik katkı sağladı. Galatasaray yıllardır önemli Rumen oyunculara takımda yer verirken Romanya Ligi'ne yakın takipte sürüyor. Daha önce Rotariu, Hagi, Filipescu, İlye, Popescu, Lutu, Radu Niculescu, Florin Bratu, Ovidiu Petre, Bogdan Stancu, Yasmin Latovlevici ve Florin Andone gibi isimler Türkiye'de Galatasaray forması giymişlerdi. Bu futbolcuların yanı sıra Alexander Sörloth, Gareth Bale ve Chelsea'li Loftus-Cheek de Galatasaray için yazılan önemli yıldızlar arasında yer alıyor. Galatasaray'a dev transfer teklifi. Şampiyonlar Ligi'nde 3 ön eleme oynayacak olan Galatasaray ekonomik olarak rahatlamak için oyuncu satmayı dört gözle beklerken Aslan'ı rahatlatacak transfer haberi geldi. Galatasaraylı Yıldız Marcao'ya sürpriz bir talip çıkarken bonservis rakamı da dudak uçuklattı. Devler Ligi'nde gruplara kalmayı hedefleyen Galatasaray gelecek sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Marcao ile anlaşmaya vararak Brezilyalı oyuncuyla 3 yıllık yeni kontrat imzalamıştı. Bu durum Marcao'nun satış görüşmelerinde sarı kırmızılıların elini çok güçlendirdi. Shakhtar Donetsk'in başına geçen Roberto De Zerbi, Sassuolo'dan eski öğrencisi Marlon'la beraber Marcao'nun transferinin de bitirilmesini istedi. Shakhtar'ın Marlon görüşmelerine göre Galatasaray'a bir teklif sunacağı iddia edildi. Sassuolo Marlon'un ayrılmasına izin vermezse Marcao Ukrayna temsilcisinin listesinde ilk sıraya yükselecek. Ekonomik olarak oyuncu satmak zorunda olan Aslan da bu transfer can suyu olacak. Galatasaray Marcao için en az 25 milyon euro civarında bir gelir hedefliyor. Ukrayna basınından gelen haberler de bu yönde. Geçtiğimiz sezon 15 milyon euroya Marcao'yu bırakmayan Sarı Kırmızılılar, Ukraynalılara göre Brezilyalı savunmacıyı tam 25 milyon euroya Shakhtar'a göndermek için anlaşmaya vardı. Marcao bu sezon sarı kırmızılı formayla 42 maça çıkıp takımına bir gol bir de asist katkısı vermişti. Galatasaray'da Fatih Terim depremi. Galatasaray'da Fatih Terim'in sözleşmesi sona erdi. Sarı Kırmızılılara resmen veda eden Terim, tatildeki futbolcularına idman programı gönderirken sözleşmesinin son gününe kadar da çalışmayı sürdürdü.
Deneyimli teknik direktör bireysel antrenman programı hazırlatırken yardımcılarından da bir ricada bulundu. 21 Aralık 2017'de Galatasaray'a geri dönen Fatih Terim için Florya defteri en azından 19 Haziran'a kadar kapandı. Tesislerdeki odasını boşaltan İmparator, kulüp tarafından kendisine tahsis edilmiş iki aracı da geri verilmek üzere kulübe yolladı. Deneyimli çalıştırıcı tatildeki futbolcuların hepsine özel bireysel antrenman programları yolladı. Terim, kulüp bizden sonra zor durumda kalmamalıydı. Bu yüzden kendimizi değil Galatasaray'ı düşündük. Oyuncular yeni sezon kampına fiziksel olarak hazır gelmeli ifadelerini kullandı. Kulüp profesyonellerine iç ve dış transferle ilgili raporunu sezon biter bitmez sunan Fatih Hoca ayrıca olası teknik ekip değişikliği için de futbol takımı ile ilgili kapsamlı bir rapor hazırladı. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in dışında 12 oyuncunun daha sözleşmesi sona erdi. 21 Temmuz'da ön eleme maçına çıkacak olan Galatasaray'ın zorda kalmasını istemeyen Fatih Hoca idman saatlerini bile belirledi. Öte yandan Galatasaray U19 takımında forma giyen Berkan Mahmut Keskin Sarı Kırmızılı Kulüp'le 2 yıllık profesyonel sözleşme imzaladı. Galatasaray'dan yapılan KAP açıklamasında Berkan Mahmut Keskin'le profesyonel sözleşme imzalanmıştır. Galatasaray Futbol Akademisi bünyesinde bulunan oyuncumuzla 2022-2023 sezonu sonuna kadar geçerli olmak üzere profesyonel futbol sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadeleri kullanıldı. Sizce Fatih Terim Mustafa Cengiz kavgasında haklı olan kim? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Galatasaray'dan stoper bombası. Galatasaray kongre sürecini beklese de Sarı Kırmızılı Kulüp'te transfer çalışmaları devam ediyor. Fatih Terim'in scout ekibiyle birlikte yaptığı çalışma sonucu listeye yeni bir stoper de girdi. Meksika'nın Yunan Pumas takımında forma giyen ve sözleşmesi Aralık ayında bitecek olan 22 yaşındaki Johan Vasquez, Galatasaray'ın radarına giren oyunculardan biri. Scout ekibinin uzun süredir Vasquez'i takip ettiği ve teknik heyete olumlu rapor verdiği, Fatih Terim'in de bu raporu onayladığı ifade edildi. Oyuncunun transferi için kulüple nabız yoklanmaya başladı. Marcao ile sözleşme uzatan Galatasaray, Christian Luyindama'yı elden çıkarabilmesi durumunda kasaya girecek parayı bu oyuncu için kullanma planını hazırladı. Bu sezon 17 maçta 1 gol 1 asist oynayan Vasquez, 2020'de Monterrey'den 3,5 milyon euroya alınmıştı. Şu anki piyasa değeri ise 6 milyon euro olarak gösteriliyor. Oyun stiliyle bir dönem Barcelona'da da top koşturan Rafael Marquez'e de benzetilen genç stoper, yumuşak bir tekniğe sahip olmasıyla savunma hattında sivriliyor.